Herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni kanalımın ilk videosuna her biriniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Umarım her biriniz iyisinizdir, keyfiniz yerindedir. Ben çok iyiyim, çok heyecanlıyım. Kanalımın ilk videosunu Ben Kimim, Beni Tanıyın videosu olarak çekmek istedim. Hemen kameramın karşısına geçtim, hazırlandım ve ilk videomu çekmek için oldukça heyecanlıyım. Yayınlamak için oldukça heyecanlıyım. Sizlerle buluşmak için oldukça heyecanlıyım. E, kendimden birazcık bahsetmek istiyorum. Ben kimim? Nerede yaşıyorum? Kaç yaşındayım? Mesleğim ne? Neden YouTube'dayım? Neden bir kanal açmak istedim? Bunlardan kısaca bahsedip kanalımın ilk videosunu yüklemek istiyorum. Oldukça dediğim gibi heyecanlıyım. Ben Fatmanur Dumanlı, yirmi yedi yaşındayım. E, aslen Tokatlıyım ama İstanbul'da doğdum, büyüdüm. Anaokulu öğretmeniyim. Evliyim. üç haftalık evliyim. E, üç kardeşiz. E, kardeşlerimin en büyüğü benim. E, iki kız, bir erkek. Benden e, iki yaş küçük bir kız kardeşim var. Canım benim, bir tanem, kardeşim, dostum, arkadaşım, her şeyim diyebilirim. E, kendisi e, muhasebeci, e, bir mali müşavirlik bürosunda e, muhasebecilik yapıyor. Bir de en küçük kardeşimiz var, Samet. O da sekizinci sınıf öğrencisi, on bir yaşında. Annem e, çalışıyor, babam emekli. Bu şekilde beş kişilik bir çekirdek aileydik ki sonra ben evlendim ve şu an e, dediğim gibi üç haftalık evliyim. E, eşim e, Kocaeli'nde yaşıyordu, işi buradaydı. E, biz de evimizi burada tutma kararı aldık. Ben işimden e, evlilik sebebiyle ayrılmak durumunda kaldım. Şu an dediğim gibi Kocaeli'ndeyiz. Eğitim durumumdan bahsedecek olursam, e, lisede çocuk gelişimi e, mezunuyum. Liseden çocuk gelişimi mezunuyum. E, Bakırköy'de bir kız meslek lisesinden mezunum. E, üniversite eğitimimde de çocukluğumdan belli aslında hep şunu söylerdim. Anaokulu öğretmeni olmak istediğimi hep biliyordum. Hep bunu istediğimi bildiğim için bu hayalimin doğrultusunda ilerlemek istedim ki iyi ki de öyle yapmışım. Mesleğimi çok seviyorum. E, lisede mezun olduktan sonra e, on dokuz Mayıs Üniversitesi Çocuk Gelişimi Ön Lisans bölümünü kazandım ve bitirdim, mezun oldum. Mezun olduktan sonra İstanbul'a dönüş yaptığımda hemen bir iş arayışım oldu. Ee, bir anaokulunda, e, çok güzel bir anaokulunda beş yıl öğretmenlik yaptım. Mesleğimin üçüncü yılında e, eğitim koordinatörlüğü görevi de üstlendim. Okulumuzun hem büyük yaş öğretmeni hem de eğitim koordinatörlüğünü yapıyordum. Eğitim koordinatörlüğü nedir? Kısaca bahsedeyim. Eğitimimizin, e, okulumuzun eğitimiyle alakalı aylık planlarımız oluyordu. Bu planları gün gün e, planlayarak e, bir e, belge olarak e, velilerimize gönderiyorduk. Bunu da ben bu görevi yapıyordum. E, çok da severek yapıyordum. Söylemiş olduğum gibi evlilik sebebiyle e, işimden, e, aslında ailemden e, ayrılmak durumunda kaldım. Çok da seviyordum okulumu ama kader, kısmet, ondan kaynaklı işimden ayrıldım. Şu an çalışmıyorum. E, yeni bir şehre adapte olmaya çalışıyorum esasen. Ondan kaynaklı e, bir iş başvurularım oldu. C V oluşturdum ve birkaç anaokuluna gönderdim. Hani biraz da bu çevreyi tanımak adına yapmış olduğum bir şeydi. Çok güzel anaokullarının olduğunu fark ettim. Geri dönüşler oldu ama e, bana maddi manevi bana uyum sağlamadığı için kabul etmedim. E, şu an hala beklemekteyim. E, bakalım e, ilerleyen zamanlarda güzel bir teklif olursa bunu değerlendireceğim. Bakalım zaman bana ne gösterecek bilmiyorum. Ee, ne iş yapıyorum? Ee, biraz da anaokulu öğretmenliğinden bahsetmek istiyorum sizlere. Mesleğimi çocukluktan beri çok severek yapmak, isteyerek e, okuduğum bir bölüm. Çocukluktan beri de e, çok istiyordum aslında. Aslında hayallerimi gerçekleştirdim. Çok seviyorum çocukları, çocukları çok seviyorum, onlarla ilgilenmeyi çok seviyorum, onlara yeni şeyler öğretmeyi çok seviyorum. Onların bakış açısıyla e, farklı, onların bakış açılarına farklı anlamlar kazandırmayı çok seviyorum. Onların ruhlarına dokunmayı, onların eğitimlerine dokunmayı, kişiliklerine dokunmayı çok seviyorum. Onlara yeni şeyler öğretmeyi de gerçekten çok seviyorum. Onlarla oyun oynamayı, şarkılar söylemeyi, etkinlikler yapmayı çok seviyorum. Onun için iyi ki anaokulu öğretmeni, anaokulu öğretmeniyim diyebilirim. Ee, ileriye dönük bunlarla alakalı birçok hayalim var. İnşallah kendi okulumu açmak çok istiyorum. İnşallah nasip olursa böyle bir hayalim var. Bu şekilde e, neden YouTube'dayım? Biraz da bundan bahsedeyim. Evvelsinde bir kanal açmak istiyordum gerçekten. Bununla alakalı planlarım vardı ama bir türlü kısmet olmadı. Ee, evlendikten sonra da bunun tam e, zamanı olduğunu düşündüm. Eşimle paylaştım ve bu konuda eşim, canım eşim beni e, destekledi. Onun için bir kanal açıp aslında e, kaydetmeyi, çekim yapmayı, e, günümüzde böyle güzel güzel şeyleri e, kayıt altına almayı çok seviyorum. Bunları da neden e, bir e, YouTube'da, neden bir kanalda paylaşmayayım dediğim zaman e, kendimi burada buldum.
E, o şekilde YouTube'da e, daha çok içeriklerimiz nasıl olacak? Günlük hayatımı paylaşacağım sizlerle. Oldukça e, gün içerisinde işte vlog şeklinde neler yapıyorum, e, neler e, mutfakta ne, nasıl vakit geçiriyorum. E, aslında gidip gezip gördüğümüz yerleri çok seviyoruz biz eşimle gezmeyi. E, bunları sizlerle paylaşmak istiyorum açıkçası. İnşallah videomuzda, kanalımızda böyle içeriklerimiz olacak. İlerisi için bir şey söyleyemiyorum. İnşallah çok daha farklı planlarım var. Bunları gerçekleştirdikçe sizlerle paylaşacağım bunları. Bizim güzel küçük bir motorumuz var. Eşim motor kullanmayı çok seviyor. Aslında en büyük hobilerinden biri de motor kullanmak. Başta ben bu konuda çok ön yargılıydım. Ee, aslında çok e, hoşuma giden bir şey değildi. Sonrasında biraz daha eşimi göre göre, onun hayallerini dinleye dinleye neden olmasın dedim. Bir kaskla başladı aslında. Çok tatlı bir pembe kaskım var. <laughs> Çok tatlı stickerları var. Onunla beraber e, daha çok İstanbul'un içinde, ne bileyim bize yakın <clears throat> noktalarda gezmeyi çok seviyoruz. Hafta sonu genelde motorumuzla e, güzel yerleri keşfetmeyi, farklı yerlere gitmeyi, onun vasıtasıyla hem de eşimin e, hobisini gerçekleştirmeyi, benim de ona e, eşlik ediyor olmam bizi çok mutlu ediyor. İleriye dönük dediğim gibi çok daha farklı planlarımız var. Bakalım dediğim gibi zaman bize neler gösterecek bilmiyorum. Sizlere üç haftalık evli olduğumu söylemiştim. E, bunu birazcık açmak istersem, e, biz eşimle beraber altı ay içerisinde e, tanıştık. Birbirimizi tanıma yoluna girdik. Evlenme teklifi aldım. Nişanlandık. Sonrasında nikah tarihimizi aldık. Kına düğün derken hepsi altı ay içerisinde oldu ve şu an üç haftalık evliyim. Ee, gerçekten çok hızlıydı. Hani şu hep şey söylenir ya, yıldırım nikahı. Gerçekten bizim öyleydi. Eşim bir anda karşıma çıktı ve onu gerçekten çok uzun zamandır tanıyormuşum gibi hissettim. Kendisi de aynı şeyi söylüyor. Biz çok hızlı bir evlenme kararı aldık. <laughs> Çok da mutluyuz. İnşallah mutluluğumuz bu şekilde devam eder. Kendisini çok seviyorum. Buradan da söylemek istedim. Bu şekilde birazcık e, hobilerimden bahsetmem gerekirse kitap okumayı çok seviyorum aslında ama bu süreçte bayağı bir ara verdik. Geçen de hatta eşimle bu konuyu konuştuk. Kendimize ay ay kitap hayallerimiz var. E, bir kotamız var. Onu doldurmak çok istiyoruz. Okumak istediğimiz bazı kitaplar var. Bunları edinip hemen kitap okumaya başlamak istiyoruz. Onun yanı sıra lise dönemlerimde, hatta ortaokul dönemlerimde bağlama çalıyordum. Ee, ona ara verdim, onu bıraktım. Ee, öyle bir e, dönemim geçti. Sonra bir ukulele Heves et, heveslendim. E, onu edindim. Onu öğrenmeye çalışıyorum. Hala da öyle. Belki e, onu biraz geliştirip onun üzerine gidebilirim. Gezmeyi, görmeyi <laughs> çok seviyoruz. Biz yeni yerler keşfetmeyi çok seviyoruz. Özellikle eşimle beraber en sevdiğimiz yerlerden birisi Üsküdar'da Kuzguncuk, bilirsiniz. E, bilmeyenler de bence muhakkak gitmeli. Biz orayı çok seviyoruz eşimle beraber. E, ne zaman sıkılsak, böyle canımız bir yere gitmek istese, aslında bir şeyler bulamıyorsak muhakkak Kuzguncuk'a gideriz. Çok seviyorum. Oranın anısı çok farklı. Gerçekten orayı çok seviyoruz biz. Yemeği içmeyi çok seviyoruz. Özellikle tatlıyı bayılırım. Tatlı yemeğe bayılırım. Çikolataya bayılırım. Çok severim. Eşim de bunu bilir. Vazgeçilmezim portakallı kektir. Çok severim portakallı keki. <laughs> Çok seviyorum. E, kahve içmeyi çok seviyorum. Onun yanı sıra e, evimin düzenini çok seviyorum. Düzeni çok severim aslında. Temizliği, düzeni, tertibi çok severim. Annem de öyledir. E, biraz annemin kızıyım diyebilirim. Mutfakla uğraşmayı çok seviyorum. Farklı farklı yeni tarifler denemeyi, onları tattırmayı, <laughs> onları çok seviyorum. Ee, İnşallah kanalımızda böyle şeylerimiz de olacak. Yeni yeni tarifler deneyip paylaştığım videolarım olacak. Belki sizler de dinlersiniz. Orada yorumlarda birbirlerimizle e, böyle etkileşim halinde oluruz. E, şimdilik söylemek istediğim şeyler bunlar. E, ileriye dönük soru cevap yaparız. Birbirimizi daha iyi tanımak istersek e, ileriye dönük yine bir video çekebilirim bununla alakalı. Şimdilik beni dinlediğiniz için, e, bana vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, e, sormak istediğiniz herhangi bir şey olursa yorumlara yorum olarak bırakmayı lütfen unutmayın. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.